Gece saat 2:39. Şimdi Çorum'dan yola çıktık. İskilip'e gidiyoruz. Sarı kantaron toplayacağız. Sabahleyin gün doğmadan önce toplanan bir şeymiş.
Arılar daha böyle çıkmadan, polenlerini almadan toplanıyormuş.
Toplanıyormuş. Biz de yeni öğreneceğiz. Bakacağız.
Ya onunla alışacak bir şey yok. O kolay.
İyi yüksek pembe keriz.
Şimdi namazı gideceğimiz yerde kılacağız yani. Akşemseddin'in oğlunun türbesi varmış orada.
Allah Allah.
Akşemseddin biliyorsunuz yani çok iyi bir doktor bir de. Mikrobun şeyi kaşifi yani.
Burayla ne alakası var?
Buralı.
Hmm.
Ne kadar güzel cam. Ye bak be. Abla gördüğüm en güzel cami.
Telefonu
Buraya gelip burada uyutuyorlar.
burada tedavi ediyormuş.
Ruhi sorunları olan akıl hastaları, şizofrenler.
Aa.
Evet. Deli dolabı diyorlardı buraya.
Nasıl?
Bismillahirrahmanirrahim.
Burada mı? Çok iyi.
Tamam yapmıyor.
Bunun iç kısmı sonradan yapılma.
Evet.
Ama dışarıda gördüğünüz keresteler falan var ya, olduğu gibi orijinali.
Burası Akşemseddin'in yaptığı bir mescitmiş. İskilip'te. Sabah namazını kılıyoruz. Şimdi dışarıdan göstereyim diyeceğim ama çok karanlık. Sabah namazımızı kıldık.
Buralarda hayvan geziyor.
Bak şunlar da aslında papatya. Bunlar da tıbbi papatya.
Öyle mi?
Şunlar da toplanabilir. Şu.
Hı.
Bak papatyanın tıbbi olanını şu sarısı böyle toparlaksa bu medikaldir, yani tıpta kullanılır.
He. Ya. Vay be. <laughs>
Şu bildiğimiz kantaron otu. Bir de bunların sahteleri var. Yabancı kantaron derler. Bu gerçek kantaron. Odunsudur böyle. Bak şuradan şöyle kolayca kopabilir.
Ha. Çok iyi.
Şöyle.
Bir de kırmızı mı bunu ezince çıkıyor?
Bu zeytinyağında bekleyince gün ışığında o zaman, yok şimdi kırmızı olmaz da
Hmm. Hı. Güzel.
o zaman yağı kıpkırmızı renge
<laughs>
Dün bir video izledim de
çevirir.
Hı.
internette öyle şey yapıyor. Sarı kantaronun üstüne basınca diyor. Kantaron olduğunu öyle anlıyorsun. Kırmızı şey çıkıyor.
Ne çıkıyor?
Kırmızı canım boyadı baksana elim.
Bir dakika hemen bakayım. Videoda.
Normalde kırmızı oluyor şey yağı. Yağın içine koyduğumuzda 40 gün mü ne bekliyor?
40 gün.
Şöyle oluyormuş.
Sahte kantaronun yaprakları birbirine yapışıyormuş. Gerçek olanınki de böyle sert,
Ama sabah götürmedim. Adam özel
odunsu bir yapısı varmış.
Yapacak. Şöyle iyi mi?
Bak şunlar da geçen sene
İyi, evet. Biraz daha uzun olabilir.
bilen yok. Ama şimdi Tosya'da bir tane fabrika kurulmuş.
Bakayım.
Endonezya'dan mı ne gelmiş adam?
Böyle, böyle topluyoruz.
Başına da buranın köylüsünden birini oturtmuş.
Sepetlerimiz.
Kantaron hapı yapıyor.
Evet, poşet, naylon poşete koyulmuyormuş.
Belki o zaman toplanabilir. Niye günün bu saatinde toplanıyor bu?
Evet, niye?
Bunu da sordunuz mu?
Sordum.
Şey arılar, böcekler.
Hadi sor. Böcekler henüz ilişmeden, polenleri falan fazla dağılmadan. Ama Avrupa mesela polen, kantaron yağını falan polensiz istiyor.
Allah Allah. Onlar niye öyle?
Polenli çünkü alerji yapıyormuş bazı polenler.
He.
Herkes kullansın diye. Yağmur yağmış dün gece çok fazla.
Rahatsız olursanız bence toplamayın siz.
Yok yok. <clears throat> O bir boğaz gıcığım var zaten benim ya.
Ben zaten şimdi
O da ona şifa olsun inşallah.
evet bana bakın.
<clears throat>
<clears throat>
Ve ileyhi turcaun.
Böyle sarı şeyin içinden kırmızı şey çıkıyor.
يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم.
Evet, bugün kantaron topluyoruz. Üçümüz bir tane sepet aldık. Doldu sayılır.
Böyle keserek toplanıyormuş. Şu dalı böyle sert olması gerekiyormuş. Daha iyi oluyormuş. Yaprakları birbirine böyle yapışan şeylerde sahte oluyormuş.
Allah Allah.
Hangi yaprak?
Bunların içinden de böyle sıkınca
Yaprakları işte. Dedi ya.
kırmızı bir şey çıkıyor.
Bak şöyle bir demet. <laughs> Şöyle topluyor Ahmet amca.
Öyle mi toplanıyor?
Öyle yapıp kesiyor.
Niye? Çok güzel. Evet, bugün İskilip'in dağlarında kantaron topluyoruz. Bayağı da zevkli bir iş. Ama sivriler ısırıyor. <laughs> Bir uçan bir kaçan, bizden uçan bile <laughs> bulamaz.
Tam şu an toplama kıvamında sayılır. Biraz daha yukarı gitsek hiç açmamış olanlara da rastlarız.
Makbulü hangisi bunların şimdi?
Bak mesela
Ahmet amcanın sepetine bak.
Evet. <laughs> Seninkini gezek.
şöyle. Gördün mü? Bak şunlar o kadar makbul değil. Ama şunlar en makbulü bak şöyle.
Dolu dolu böyle.
Hem yeni açmış hem bak yeni açacak olan tomurcukların olması var ya. Şu en ideali bu.
Tamam.
Bak polenler bile üzerinde duruyordur daha bak. O yüzden sabah erkenden topluyoruz. Arılar toplamadan. Polenlerini biz alalım diye.
Tamam öyle. Biraz etli etli gözükenler. <laughs> Dolu dolu.
Bir tane örnek
İşte.
Ne hasatı?
Aynen.
Bak Bu mu?
Onlar. Evet, öyle dolu dolu.
Bu sabah bu saatlerde böyle.
Ha.
O zaman
Eminim.
Boşalt bunu.
<laughs> Tekrar.
Birinciyiz.
<laughs> Evet.
İşi birinci.
Yani insan daha
Böyle bir yer normalde bulmak imkansız gibi bir şey. Resmen burası kantaron tarlası. Bu kadar rahat.
En ideali oymuş yani.
Çok uzun da kesmiyoruz. Çok kısa da. İdeal bir boyut.
Evet, şimdi bunu ta sabah namazında kalkıp geldik. Arılar polenleri daha toplamadan biz bunları topluyoruz. Yani arılar çalışkansa biz daha da çalışkanız. <laughs>
Arılardan çalışkan olmak gerekiyor.
Öyle. Devam ediyoruz.
Bunları toplayıp zeytinyağını da 4 gün bekletiyormuşsun.
4 gün mü?
4 gün demedim.
40 gün mü?
40 gün mü dedim?
4 güne ya.
Evet. Güneş doğuyor.
Elleme çıksın be.
Küçük küçük ip gibi. Onları boğuşturacağız böyle. Dolapta 3 gün bekleteceğiz. Ondan sonra götürüp bizim yaylaya, elmanın yukarıda suyun çıktığı yere saçacağız.
Hı.
Geçen sene biraz test ettik. Acaba oluyor mu diye, olmuş, baktık.
Ya.
Şimdi o yaylayı, yani oradaki araziyi komple kantaronluk yapacağız.
Bunları toplayıp Ekim ayında tohumluk olacak yani. Güzel. Güneş çok güzel çıktı.
Nasıl güzel görünür şimdi.
Evet, bitti. Topladık, gidiyoruz. Evet, bunları da
Bugün çok hastalıklı.
Evet, şunları da şöyle bırakayım. Evet. Saat sabah 6. İşi bitirdik. Gidiyoruz. Hadi görüşürüz.
Parlıyor.
Arabayı çamur ettik.
Olağanüstü bir manzarayla geldim.
Halbuki köylerde iptidai oluyordu ya piknikler. Her gece bir iki tavuk eksiliyordu.
Geceler günü.
Dönüp gelip buradan ayının su içtiği çeşme varmış. Ayı ağzının tadını biliyormuş. O çeşmeden su içecek.
Bakalım biz de test edeceğiz.
Nasılmış biliyor muymuş, bilmiyor muymuş?
Biz çok su seçiyoruz. <laughs> Ayıyla aynı suyu paylaşacağız.
Ayı bizden puan alacak.
Kös Dağı mıydı?
Tamam, bari borç verdi.
Buraya geldik. Evet, bulutların güzelliği. Gözlüğünden çek.
Yapıp orman bir şeyler bitti ama
Dalgalan sen de şafak.
çam ağacı falan öyle olmaz.
Evet, mükemmel bir rüzgar var.
Wow, güzelliğe bak kızım. Allahu Ekber. Çek hele kızım burayı. Şurası yapacağı bir işte.
Evet, ayı buradan su içiyormuş. Bakalım. Bir de biz içelim. <laughs> İnanılmaz bir soğuk.
Soğukluğunu anlatamam.
Aha, şimdi koyduk, buzdolabından çıkmış gibi anlaşılabiliyor.
Şeye göre de kokabilir ya. Zamana göre güneş ısıtınca falan da kokabilir.
Şu an evet, buz gibi be.
Yaban nanesi gibiydi herhalde.
Nazar değdirmeyin.
Nazar değmez maşallah.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Maşallah.
Bu benim teyzemin oğlu. O da bunun, üçü de bunun kızı maşallah.
Şurada mı? Şu taşanlardan değil değil mi?
Üçü de.
He he.
Karaağaç Yaylası.
Orada Abdullah Yaylası da yazıyordu levha.
Yaşanan tek yayla
Kargının.
Buradan mı gidiliyordu oraya?
olabilirmiş bu bölgenin.
Burası Abdullah Yaylası olmasın hocam. Düz yaylaya geçiyor.
Yok, onun ismini çok duyduk da.
Çok güzel insanlarla
Çok konuşuluyor, meşhur bir yer.
Ben zannediyordum ki Kargı'nın öbür tarafı üst tarafında. Bu taraftaymış yani.
ayran ikram ettiler.
Şeyh Efendi nereye böyle?
Çok güzel bir yer değil mi?
Çok değişik bir yer.
Evet.
Filmde bile göremeyeceğin yerler.
Nasıl?